Diyarbakır'ın 40 kilometre dışında bulunan Eğil bölgesindeyiz. Eğil bölgesinin manevi havasının maneviyat yüklü olan hemen yanı başındaki Zulkifl Aleyhisselam ve Hazreti Elyesa Aleyhisselam'ın kabirlerini görüyorsunuz. Hayli bir uzun, hayli bir büyük, maneviyat yüklü bir yer. Diyarbakır'a gelip de bu peygamberler bölgesini gezmezden gitmeyin lütfen. Buralar çünkü tamamen güzel, maneviyat yüklü bir yer.